Eşsiz Akdeniz'de her güne neşeyle merhaba dedik. Huzur bulduk. Sohbet ettik. Çok oynadık, çok eğlendik. Omuz omuzaydık, el ele. Yerimizde duramadık. Ürettik, üretene el verdik. Denizin tadını çıkardık. Gezdik, keşfettik. Kuşlar gibi uçtuk. Balıklar gibi yüzdük. Biz o günleri çok özledik. Biliyorum siz de özlediniz. Çok yakında bu güzel günleri yeniden yaşayacağız. Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.